Evet, merhaba arkadaşlar, 1 level hesabındayım. Bugün günlük hediyeler vardı biliyorsunuz. Gizemli'yi açtım, 200 tane kredi verdi ve Grom karakterini almış oldum arkadaşlar. Şimdi bir efsanevi savaşçı açılacak. Bakalım efsanevi savaşçıların hangisini seçsem. Bence arkadaşlar yani Chester yakın mesafe, Amber uzak mesafe. Amber'ın çok vuracağını bilmiyorum, düşünmüyorum ama ben Sandy'yi almak istiyorum. Hani Sandy ile devam etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü Sandy ile en azından o gölgesiyle falan iş yaparız diye düşünüyorum. Şimdi abi şöyle göstereyim. 35.000 kupa oldum arkadaşlar. Evet, 35.000 ödülünü açmadan önce arkadaşlar dün Barley'i gerçekten 1000 kupa yapmak bayağı uğraştırmıştı. Barley'i 1000 kupa yaptık arkadaşlar. Rosa'yı 1000 kupa yaptık. Rosa da zaten biliyorsunuz yakın mesafe ama biraz uğraştırıcı bir karakterdi arkadaşlar. Dün çok fazla 1000 kupa yaptık. Edgar arkadaşlar gördüğünüz gibi 1000 kupa yaptık. Lütfen bu videoya güzel bir like atın arkadaşlar. En azından 1000 like'e geçin ya şu emeklere karşılık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Gale'i de 1000 kupa yaptık. Yani dün aşırı derecede uğraştık arkadaşlar. Çok kolay bir işler değil bunlar. Yani bir kupada, yani bir seviyede bunları uğraşmak kolay değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Griff'i de 1000 kupa yapmış olduk. Son olarak da arkadaşlar Jacky'yi 1000 kupa yaptık arkadaşlar. Bayağı bir yapmış olduk. Şimdi gelin hesabı da bir kontrol edelim. Ama öncelikle 35.000'deki şu gizemli star hediyesini açmak istiyorum arkadaşlar. Ben bunu açarken sizler aşağıdan bir like atar, bir yorum atarsanız sevinirim. Hadi bakalım. Umarım karakter gelir ya. Gerçekten karakter istiyorum. Bir an önce 40-50 bin kupa olmak istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım ne gelecek. Gelsin bakalım 35.000'den. <laughs> Ya abi ya. Abi yani geçenkinden altın veriyorsun, 1000 altın. Bundan da arkadaşlar gördüğünüz gibi gene 500 altın geldi. Şu mapa bakalım, mapımızda temizlik varmış arkadaşlar. Bugün biraz sıkıntılı olacak. Temizlikte kasmıyoruz biliyorsunuz. Savaş topunda kasıyoruz. Şimdi savaşçılarımızı gösterelim abi. 40 tane savaşçımız olmuş arkadaşlar. 40'ında zaten şöyle gösterdiğim yani 20 tanesi falan arkadaşlar. Belki daha fazla bilmiyorum ama saymadım. Şöyle göstereyim, sona kalan Grom'u az önce almıştık zaten arkadaşlar. Bunları kasacağız. Şu 800 olanları bugün büyük ihtimal 900 yaparız. Bırakırız abi. 700 olanları da dediğim gibi 900 olur. Bugün arkadaşlar bu alttakileri 900 yapmaya çalışacağız. Yani bugün 1000 yapmayız canlı yayında. Bu arada canlı yayın kanalımıza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün güzel işler başaracağız. Şurada ödüllerde altınlar falan varsa onları toplayalım. Ondan sonra kulübümüze bakalım arkadaşlar. Bayağı bir karakteri kastık çünkü dün. Seviyelerini yükselttik. Uçurduk arkadaşlar hesabı. Yani 40 bin 50 bin kupaya kadar çıkmak istiyorum. Daha fazla gideceğiz arkadaşlar. Aslında benim hedefim 85 bin kupa bu hesapta. Ama karakter çıkmıyor arkadaşlar. Hepsini satın almam gerekiyor. O yüzden sizlerden de açıkçası destek bekliyorum bu hesaba. Sizler destek verirseniz ben de bir şekilde satın alacağım ve bunu ilerleteceğiz arkadaşlar. Tabii ki sizlerin emekleri de çok üzerimizde. O yüzden sizler bir yorum bir like atmayı unutmayın. Yarın sezon sona eriyor bu arada arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Ha, yarın değilmiş. 2 gün varmış abi. 2 gün sonra sezon sona erecek. Pesini de alacağız bu hesabımızda. Onu da çekerim sizlere gösteririm abi. Hesap gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim profilinize. 35.000 kupa olduk arkadaşlar. Kulübe gelelim. Kulüpten de hemen şöyle kulüpte neler varmış onları da gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi 35.197 ile birinci sıradayım arkadaşlar. Aşağı doğru gidelim. Zaten çoğu oyuna girmediği için şu şekilde tekrar göstereyim sizlere. Gelin şimdi isteklere bakalım. Neler gelmiş, neler olmuş onlara bakalım arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çıkacağım. Yanlışlıkla kabul etmem umarım. Yukarı doğru çıkarken. Çünkü elim kabul et de gözüküyor. O yüzden kabul etmem umarım. Bayağı bir kişi davet atmış gene, bir okuyalım arkadaşlar. YouTube'da gözükmek istiyorum demiş sadece. Eren 50k demiş. Bakalım harbiden 50k mıymış? Eren'cim yani 50k olduktan sonra gözüküyor. <laughs> Şaka şaka. Evet Eren arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 24.000 kupada bir kardeşimiz. Ben burada BD yazanlara bakacağım arkadaşlar. BD varsa hemen hızlı bir şekilde BD'leri okumaya çalışacağım. Evet, BD beleş öylesine istek attım video çıkmak için demiş. Gördüm kardeşim seni. 11 saat önce atmış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Badışkın'ı 1000 yapmış zaten. O da kutuyu açacak. Bu arada biz de bu hesabımızda kutumuzu açacağız arkadaşlar. Bakalım ondan hangi kostümler çıkacak. Bakayım abi, BD varsa BD görmek istiyorum abi. BD ha. Video alırsan çok mutlu olurum demiş. Aldım kardeşim, bir level usta. Usta bakalım harbi bir level'mışsın. Valla ustacım sen <laughs> ustacım sen yeni bir hesap daha aç diyeceğim de uğraşma bence kardeşim. Bir level yapamamışsın. YBC BD lütfen alın demiş. Aldık kardeşim, bakalım seni de. Barola ve Jojo diyor yazmış arkadaşlar. 400 kupaya kadar kasmış ama gördüğünüz gibi seviyelerin hepsini yükseltmiş. Zaten arkadaşlar sizlerin yani bir seviye kasmasına gerek yok bence. Sizler yani isminizi bir level yazarak yazabilirsiniz. Diğer türlü de gerek yok bence. Evet şuna bakalım, bu arkadaşımız da BD yazmış, o yüzden bakıyorum arkadaşlar. Bu hesabı zaten orijinal hesabı sanırım. 40 tane karakteri varmış. En fazla 22 win almış. BD Reis hesapta onun üzerinden kaç puan verirsin, bir de video çıkıyormuşsun, seviyoruz. <laughs> Harbiden videoya çıktın kardeşim. School Baba. Oo bir dakika. Oğlum bir dakika, kaç kupa lan bu adam? Oha lan. Adam 100.000 kupaymış oğlum. Adam 100.000 kupa lan. Oğlum şaşırdım valla. Hiç beklemiyordum. <laughs> Oğlum adam harbi 100 kupa, 100.000 kupaymış. Cool Reis yani hesaba 100.000 puan veriyorum kardeşim, vallahi helal olsun. Yani ben hiç beklemiyordum vallahi, kupasına da bakmamıştım arkadaşlar. Adam 100.000 kupayla benim ismimi yazmış. Helal olsun lan School Baba sana. 10 üzerinden sana 100 milyon veriyorum kardeşim. Vallahi emeğin harbiden iyiymiş yani. Şöyle bakıyorum da 56 tane winim de var. 100.000 kupa kolay değil. Samet Alkan. Samet selamlar. Samet hangi Samet acaba? Evet. Abi seni seviyorum YouTube'da selam demiş. Ya, B, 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 dur ben BD var abi. BD var abi, hemen gösterelim kardeşimize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Frankie 11 seviyede ama kaç yapabilmiş? Frankie de arkadaşlar 800 kupa yapmış. Biraz, biraz kasman lazım kardeş be.
BD abi seviliyorsun demiş. Buse. Buse bizim Buse mi acaba? Bilmiyorum. Gerçi çok Buse var arkadaşlar. Buse eyvallah kardeşim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 12 tane karakteri varmış. Türkiye kulübündeymiş. Bakalım BD var mı başka? BD, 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 BD. Arkadaşlar BD gördüklerime bakacağım. Ben de gözükmemiş. BD yazmamış abi. Arkadaşlar bundan sonra böyle yani. <laughs> BD yazanlara bakacağız abi. Varsa BD. Evet, BETONDELEN abi sana aboneyim. Arkadaşlıkla isteklerimi niye kabul etmiyorsun? Arkadaş isteklerini aç. Ben istek atacağım. Mustafa'cığım yani açamıyorum Mustafa'cığım ya. İstek için arkadaşlar arkadaşlık üyeliği alınması gerekiyor. O yüzden maalesef açamıyoruz. Kusura bakma Mustafa'cığım. Şöyle de göstereyim seni de en azından bir level'da yapmışsın abi. Bir de abi yazmışsın. O yüzden sana bakıyorum. Abi bir level ismini bir level olarak <laughs> değiştirmişsin. 31 tane karakterim var kardeşim. Keşke bir level olsaydın. Şamjal. Vallahi ismi nasıl okunuyor bilmiyorum. BDRH adamdır. Hepinize merhaba. Hemen bakalım kardeşim. Bir level rank kardeş. Hemen şöyle hızlı hızlı göstereceğim arkadaşlar. Çok fazla uzasın istemiyorum videomuz. Şöyle gördüğünüz gibi kardeşimiz hepsi bir seviye. Sana da selamlar kardeşim buradan. İsteğimi demiş. Valla ismimi yazmış ama istek kabul et dediğin için sadece şöyle bakacağım Yasin. Hızlı bir şekilde baktım sana. Evet, devam edelim arkadaşlar. Başka BD var mı diye şöyle hızlı hızlı bakacağım. Ya gözden kaçtıysa kusura bakmayın BD yazanlar ama BD'yi de gözden kaçırmam. Hemen şöyle göstereyim abi. Galatasaraylı bir kardeşimiz BD yazmış. Dynamike 11 seviye, diğerleri de 11 seviye ama biraz daha kasman lazım. 53 tane karakterim var. 17.000 kupadasın. Bence biraz daha kas kardeşim, güzel olur. Evet, Beton'u çok seviyorum demiş. Adamsın. Adamsın kardeşim. Evet, Edgar arkadaşlar gördüğünüz gibi 893'te kasmış. Bence yani hepsine önem veriyorsun. Gördüğüm kadarıyla hepsinin seviyesini yükseltiyorsunuz ama arkadaşlar yani bir tane karakterin seviyesini yükseltip onu kasarsanız daha iyi olur. Diğer türlü sıkıntı abi. Ben de kendi orijinal hesabımda <laughs> adam herkese bot demiş arkadaşlar. Selam BD abi, takipçinim Down abiye de selam, videoya çıkmak istiyorum. Azerbaycan'daki uçak kazasının bağlı bir rahmetin alırım. Allah Allah rahmet eylesin kardeşim. Vallahi onu da her videomuzda söylüyoruz. Uçak kazasında Azerbaycan'a baya bir, yani anladınız siz arkadaşlar. Konuşamıyorum şu anda. Başka var mı BD? Abi şurada bir tane varmış KDS Gwen. Sanki bu arkadaşı daha önce göstermiştim ya da daha önce bizim videolarım gelmişti bilmiyorum ama belki canlı yayınlarda bulunmuştur bu arkadaşı da şöyle hızlı bir şekilde gösterelim. <laughs> <laughs> VD ya da Reş demiş. Evet Musa'cığım ben gördüm, Reş gördüm bilmiyorum. Belki o da görmüştür. Evet şöyle hızlı bir şekilde göstereyim Musa, senin de 45 tane karakterin var. Bir tane bile 1000 kupan yok. Bence 1000 kupa yapmaya çalış Azerbaycanlı kardeşim. Buradan sana selamlar olsun. Hemen şöyle aşağı doğru gidelim arkadaşlar. BD var mı diye bakıyorum. Aa, BD varmış şurada abi. Adam TikTok'unu da <laughs> yazmış buraya. Evet şöyle göstereyim arkadaşlar. Oo, oğlum Janet çıkmış adamı. Hepsi bir seviye, gayet güzel bir level blacks. Valla ben İngilizce olaylarında iyi değilim arkadaşlar. O yüzden isimlerinizi yanlış okuyorsam kusura bakmayın. Şurada BD varsa hemen hızlı bir şekilde bakacağım. Daha göremedim arkadaşlar. Şurada ne diyor? Abi boş boş yorumlar yapıyorlar bence bazıları. O yüzden boş boş yorumlar yazmayın abi. İsmail'cim herkesin ismini yazmışsın ama ben gördüm şimdilik. Umarım şöyle hızlı bir şekilde göstereyim seni İsmail. Kaç seviyeymişsin? İsmail de 17 1700 kupadaymış. Muzlu süt bol yağlı döner diye en sonunda bir yorum yapmış arkadaşlar. <laughs> Bol yağlı döner. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi 35.000 kupa olduk. Çoğu karakterimiz de 1000 kupa yaptık arkadaşlar. Bazılarını böyle videolarını çekemedik tabii ki ama bazılarını da görmek istiyorsanız arkadaşlar BETONDELEN canlı yayın yazdığınızda canlı yayın kanalımızda zaten her gün genelde canlı yayında oluyorum. Bugün de büyük ihtimal <laughs> bu videoyu izledikten sonra canlı yayında olabilirim arkadaşlar. Büyük ihtimal olacağımdır yani, olurum. Olmamazlık yapmıyoruz abi. Ama bugün fazla kasamayacağız. Belki bugün sadece arkadaşlar şurada savaş topu var mı? Bir bakalım. Evet, savaş topumuz varmış abi. Savaş topunda belki birkaç tane karakterin seviyesini yükseltiriz, anlayacağınız. Evet, buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. 1000 aboneyi 1000 like'ı geçin abi. 1000 like'ı geçtiğiniz sürece videolar devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.